Uluslar B Ligi mücadelemize son iki maça kadar her şey yolundaydı. Son iki maçta lider olarak aslında Uluslar A Ligi'ne gidebilirdik. Olmadı. Playoff'a kaldık. Playoff'ta rakibimiz Macaristan ve şimdi Macaristan karşısında iç sahada ilk maçta avantajlı bir skor peşindeyiz. Burası Ali Sami Yen Spor Kompleksi Rams Park. Bu akşam on binler Ay Yıldız'ın peşinden buraya geldiler. Oyuncularımız da hazır. Ekranları başında milyonlar hazır. Teknik heyetler ekrana geldi. Sahada inanan on bir adam. Barış Alper, Kerem içeride. Barış çevirdi. Savunma girdi araya, korner. Nefis bir pas geldi Eren'den savunma arkasına. Barış Alper çevirdi. Savunmanın müdahalesi var. Haydi Hakan, nefis pas. Gol pozisyonu. Kenan, Kenan, Kenan. Vuramadı Kenan. Penaltı beklentisi var tribünlerin. Kenan Yıldız. Çok iyi pas geldi Hakan'dan. Şimdi kalabalık geldik. Haydi Orkun! Orkun, Orkun, Orkun! Nefis geldik. Harika plase. Orkun Kökçü. bir sıfır öndeyiz. Harikasınız. Golü buluyoruz. Golü buluyoruz. Orkun Kökçü. Tribünler ayakta. Ekranları başında milyonlar ayakta. Harika bir sezon geçiriyor Orkun bu sezon. Szoboszlai savunma arkasına sarktı. Tek top Samet orada karşılıyor mu Uğurcan? Uğurcan! Nefis çıkarttı direkt dibinde Uğurcan Çakır. Szoboszlai göğsüyle indirdi. Sert şut. Yine Uğurcan. Yine direkt dibinde ikinci kurtarışını yapıyor Uğurcan. Kenan'a da çarptı top. Geldiler orta arka direğe. Ceza sahası içi ve top ağlarımızda. Bağıra bağıra geldi bu gol. bir bir.
Önde etkili pres yapıyorlar. Artık orada topu uzun kullanacaksın.
Yani göstere göstere geldi bu gol. Bir süredir savunmadan çıkarken sıkıntı yaşıyorduk. Herkes orta ceza sahasına, kafa vuruşu az farklı dışarıya. Neyse ki dışarıya.
Çok çabuk.
Sol. Dikkat edelim. Bolla! Bolla dışarıya. Dörde dört geldiler bir anda, inanılmaz. Biraz hızlı. Oğuz yetişti. Çevirdi. Gol pozisyonu. Gol! Gol!
Wow.
Gol! Kerem! Milli takımın sihirbazı. Arda Güler böyle seviniyor. Yaptı yine sihirini. Attı yine golünü.
Bu yalnız mükemmel bir atak oldu yani.
Mükemmel, mükemmel. Kerem Aktürkoğlu.
Oğuz yetişti o topa. Şimdi içeriye Kerem. Kerem İrfan'a. İrfan! Mükemmel gol! Mükemmel gol! İşte bizim çocuklar. İşte kalite. Derslik goller atıyoruz, derslik. İrfan Can, Türkiye'nin çilingiri. Oyuna girer girmez topla ilk buluşmasında var, dikkat edelim, tehlikeli bir top. Kafa Uğurcan. Uğurcan, bravo Uğurcan.